Başkalarının sizi nasıl yargıladığı konusunda endişelenir misiniz? Ne giydiğiniz, ortama uygun olup olmadığınız, çok mu konuştunuz, az mı konuştunuz, sizin hakkınızda ne düşündüler acaba? Sizden etkilendiler mi? İnsanlarla bir araya gelirken veya geldikten sonra bu duygular bazen zihnimizi kurcalar. Örneğin bir iş toplantısındayken veya sunum yaparken veya sosyal bir etkinlikteyken böyle şeyler düşünebiliriz. Bu soruların yoğun bir şekilde zihninizi kurcalaması, yani takıntı düzeyinde bu düşüncelere odaklanmanız iş ortamında dikkatinizin dağılmasına, tartışılan konuya odaklanamama gibi sorunlara yol açar. Çünkü kişinin kafasında bir iç monolog dönmeye başlar. İnsanların yüz ifadelerinden, mimiklerinden, tam sebebini anlamadığınız gülmelerden, gülüşmelerden anlam çıkarmaya çalışırsınız. Odak noktanız iş konularının dışına kaymaya başlayacaktır. Bu tarz düşüncelere sahipseniz ve bu düşünceler zaman zaman e, takıntı düzeyinde zihninizi kemiriyorsa bu videoda size güzel haberlerim var. Öncelikle bilin ki kimse sizin hakkınızda bu kadar çok düşünmüyor. Hatta aynı sizin yaptığınız gibi aslında herkes kendini düşünüyor. Yapılan araştırmalarda insanların kendini diğer insanlara göre daha fazla düşündüğünü kanıtlamışlar. Yani sizdeki düşünceler aslında herkeste var. Fakat yoğunluk seviyeleri farklı. Siz belki bu düşüncelere daha fazla odaklanırken bir başka insan size göre daha az odaklanabilir ama her birey kendini diğer insanlara göre daha fazla düşünür. Ve bu söylediğim ifadeler bilimsel olarak da kanıtlanmış durumda. Bakınız bin dokuz yüz doksan yedide Dunbar ve Marriott tarafından yapılan araştırmada insanların konuşmalarının konusu ve içeriği incelenmiş. Konuşmaların yüzde yetmiş sekizinin insanların kendileriyle ve dünya algılarıyla ilgili olduğu ortaya çıkmıştır. Hatta konuşmaların ana amacının konuşan kişinin kendi bilgi birikimini diğer bireylere iletmesi olarak gözlemlenmiştir. Böylece bu ilk araştırmadan insanların çoğunlukla kendileri hakkında konuştuğunu öğreniyoruz. iki bin on üç yılında Harvard Üniversitesi'nden Tamir ve Mitchell çoğu insanın çapalama denilen bir şey yaptığını göstermiştir. Bu bir çeşit bilişsel önyargıdır. Yani başkalarının deneyimlerine tutunup Kendi hareket veya düşüncelerinizin doğruluğunu savunma hareketidir. Örneğin siz çok kalabalık ortamlardan hoşlanmıyorsunuz fakat işiniz için böyle bir toplantıya katılmak zorunda kaldınız. Toplantı esnasında bir kişi size benzer toplantılar hakkında geçmiş deneyimlerini anlatmaya başladı. Siz de bir anda o kişinin sizin gibi böyle büyük toplantılardan hoşlanmadığı sonucuna varıp toplantının kalabalıklığı ile ilgili olumsuz yorum yapmaya başladınız. Aslında belki bu insan kalabalık toplantılardan hoşlanıyor olabilir. İşte bu çapalama olarak adlandırılıyor. Siz kendi düşüncelerinizin haklılığını başkalarının deneyimlerinde veya söylediklerinde aramaya başlıyorsunuz. Bu araştırma da şu şekilde ilginç sonuçlar ortaya çıkarıyor. Aslında insanlar kendileriyle aynı düşünce veya fikirde olmayan diğer insanların deneyimlerini kendi düşüncelerinin doğruluğunu ispatlamaya yönelik bir algı içinde oluyorlar. Bu çalışmayla insanların kendi düşüncelerini savunmak için başkalarının düşüncelerini çarpıttığını görmüş oluyoruz. iki bin on sekizde Mayer ve Lieberman insanların zihinlerine dışarıdan bir etki olmadığı sürece kendilerini düşündüklerine dair bir teori ortaya attılar. Yaptıkları beyin görüntüleme çalışmalarında insanların kendilerine dışarıdan gelen etkilerde beyinlerinin ön kısmının çalıştığı belirlendi. Buna karşılık kendileriyle alakalı olmayan durumlarda, örneğin bir politikacının yabancı bir ülkeye ziyareti veya karıncaların nasıl çalıştığını anlatan bir belgeseli izlerken beynin farklı bölümlerinin çalıştığı gözlemlendi. Fakat araştırmada ilginç olan şuydu, beyin dinlenirken, yani dışarıdan bir uyarıcı etki olmadığında da beynin ön bölgesi çalışmaya başlıyordu. Alınan geri bildirimlerde deneklerin dinlenme esnasında yaşadıkları anıları hatırladıkları, vücutları ile ilgili kaygı duydukları düşünceleri zihinlerinden geçirdikleri veya deney gününün devamında yapmaları gereken işleri planladıkları ortaya çıktı. Bu da bize göstermektedir ki beynimiz en boş halinde bile kendimizi düşünmek üzerine programlanmıştır. Bütün bu araştırmalar bizlerin çoğunlukla kendimizi düşünen varlıklar olduğumuzu göstermektedir. Bu durumda konumuzun en başına dönersek, bir kıyafet giydiğinizde insanlar sizin hakkınızda ne düşünür veya iş ortamında insanlar sizin hakkınızda acaba ne konuşuyorlar gibi düşünceleriniz aslında sizin kendinizi yargılamanızdan kaynaklı kaygılardır.
Başkaları tarafından yargılandığınızı hissettiğinizde aslında siz kendinizi yargılamakta olduğunuzu lütfen unutmayın. Videonun sonuna geldiğimizde bu araştırmalardan çıkarılabilecek iki temel sonuç olduğunu söyleyebiliriz. Bir, başkaları sizin hakkınızda ne düşünür endişesiyle bir şeyleri ertelemekten veya yapmaktan kendinizi alıkoymayın. İnsanlara tehdit veya zorluk oluşturmadığınız sürece sizi düşünme süreleri çok kısadır. İnsanlar kendilerini diğer insanlara göre her zaman daha fazla düşünürler. İkinci sonuç, kimse kendini dünyanın merkezinde olduğunu düşünmemelidir. Her birey bir başka birey için dış etkendir. Her insan önce kendini merkeze alır. Evet, böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.